Arkadaşlar, çemberde benzerlik ve benzerlik yerine kullanılabilen kuralların ilk testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda gördüğünüz gibi A D uzunluğunun kaç birim olduğu istenmiş bizden. Burada ilk önce görmemiz gereken şu arkadaşlar. Bu açı A C yayını görüyor. Aynı şekilde şu açıda A C yayını gören teğet kiriş açı olduğu için birbirine eşit olmalı. E şuradaki açı da hem A B C üçgeninde hem de A B D üçgeninde ortak açı. E, otomatikman şu açıyla da bu açının tamamı birbirine eşit olmak zorunda üçgen iç açıları toplamında. Şimdi benzerlik yaparsak küçük üçgende mavi beşi görürken büyük üçgende mavi onu görmekte. Küçük üçgende siyah yediyi görürken büyük üçgende siyah A D'yi görmekte. E gördüğünüz gibi beş bölü on, yedi bölü on dört eşitliğini vereceği için aradığımız cevap A şıkkı olmalıdır. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci soruda dikkat etmemiz gereken A B D E dörtgeninin bir kirişler dörtgeni olması. Yani A açısıyla D açısı birbirine eşittir. Çünkü A ile şuradaki D birbirini yüz seksene tamamlarsa orası da aynı açı olmalıdır. E aynı mantıkla B, E açısıyla buradaki B eşittir. Şu da yine ortak açı olacaktır. Soru bizden D E ile A B toplamını istemiş. Şimdi dikkat edersek küçük üçgende siyah üçe bakarken büyük üçgende dokuza bakıyor. O halde bire üç benzerliği var. Şimdi küçük üçgende yeşil beşe bakıyorsa demek ki büyük üçgende on beşe bakmalı. Dolayısıyla D E dokuz birim olacak. E, kırmızı küçük üçgende altıya bakıyorsa büyük üçgende on sekize bakmalı. O halde A B D on üç olacaktır. O halde D E ile A B'nin toplamı yirmi iki birimdir arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda dikkat etmemiz gereken en önemli şey D E yayını gören iki tane açı var. Bir tanesi şuradaki B açısı, bir tane buradaki A açısı. E şurada da mavi ile gösterdiğimiz bir açı var. Şimdi Adana, Edirne, Ceyhan üçgeni ile Denizli, Bolu, Ceyhan üçgenine baktığımızda bir kırmızı bir mavi var. Otomatikman buradaki şu açıyla buradaki bu açı demek ki eş birer açı olmalı. O halde A E C üçgeni ile B D C üçgenleri benzer üçgenler. O halde ilk önce kırmızının baktığı yerlere bakalım. Kırmızı birinde dörde bakarken diğerinde altıya bakmakta. Ardından şuraya x diyelim. Yeşil gördüğünüz gibi sekize bakarken diğer yeşil x artı dörde bakmakta. dördün iki katı ise altının iki katı olacağından x artı dört on iki birim. Dolayısıyla x sekiz birim olacaktır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza.
Gördüğünüz gibi A B ve A C çaplı yarım çemberler verilmiş. D E'nin on iki, E C'nin yirmi birim olduğu söylenmiş. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Şurada şu A B çaplı çemberin merkezi olsa. O halde bu merkezden şuraya indirdiğimiz yarıçap dik olmalı. Aynı şekilde bunu da buradan indirdiğimizde bu da dik olmak zorunda. O halde buna da mesela P noktası diyelim. E P D A'ya paralel konuma gelmiş durumda şu an. Şimdi bundan sonraki aşamada şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dikkat edin, yirmiye on iki oranı var. yirmiye on iki oranı ne yapar arkadaşlar? beşe üç. O halde A P üç x ise P C ne olmak zorunda? beş x. E, P C beş x ise o halde O noktası da bunu iki eşit parçaya bölecekse sekiz x'i buraya x kalmalı. Geri kalan taraf dört x, yani burası iki x iki x ayrılmak durumunda. E, otomatikman P noktası A B çaplı çemberin yarıçapı olduğundan, merkezi olduğundan pardon, P E de üç x olacaktır. Şimdi soru bizden A C çaplı çemberin merkezini vermiş. Tamam, O B uzunluğunu istiyor. O B yani iki x'i istemekte. Şimdi arkadaşlar şuradaki Pisagor teoremine bakarsak üç x beş x ise burası dört x olmalı. E, dört x yirmi ise iki x on olarak bulunacaktır. Yani cevap Bolu şıkkıdır. Geçelim beşinci sorumuza. Şekildeki çemberler A noktasında teğet. Verilen uzunluklara göre bizden istenen ne? D E uzunluğunun kaç birim olduğu istenmiş. Şimdi burada ne yapabiliriz? İlk önce ona bir bakalım. Hatırlarsak daha önceki açı sorularında A D yayı A E yayına eşitti. Yani o zaman şunu şöyle çizdiğimde şuradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit olmalı. Aynı şey A B ile A C yayı için de geçerli. O zaman bununla da bu eşit olmalı. Yani aslında bu ikisi birbirine paralel konuma gelmekteymiş. E biz buradan ne söyleyebiliriz? Temel orantı teoremi. Mesela sekizin dörde oranı on ikinin E D'ye oranı söyleyebiliriz. O halde sekiz bölü dört, on iki bölü D E ya da X dedik. Yarısı olduğu için aradığımız cevap altı birim olmalıdır arkadaşlar. Geçelim altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda da bize verilen A B C'nin doğrusal olması burada önemli. A B C doğrusalsa A B yayıyla B C yayı eşit ölçüde olacak. Yani otomatikman buna bakan, A B yayına bakan açıyla B C'ye bakan açı birbirine eşit olmalı. E aynı mantıkla A E B yayıyla B D C yayı da aynı olacağından oradan da biz ne söyleyebiliyoruz? Hemen baktığımızda oraya bakan açı nerede? Hemen onu bulalım.
Ama ona gerek kalmadığını gördük. Çünkü kenar açı kenar benzerliği mevcut. Dikkat edin. Yeşilin, yeşil açının kenarlarında baktığımızda biri üçün üç katı olan bir uzunluk, biri altının üç katı olan bir uzunluk varsa o halde yeşil dörde bakıyorsa buradaki yeşil de dördün üç katı olan bir uzunluğa bakmalı. Yani cevap Denizli şıkkı olmalıdır.